Güneş sisteminin dışında ilk kez bir toz fırtınası gözlemlendi. Gözlemin arkasında NASA'nın çığır açan James Webb Uzay Teleskobu var. Teleskop için açılan internet sitesinde yayımlanan basın açıklamasında fırtınanın dünyadan yaklaşık kırk ışık yılı uzaklıktaki bir ötegezegende gözlemlendiği ifade edildi. B H S bin iki yüz elli altı b adlı gezegen, ilk olarak iki bin on beşte Şili'deki teleskobu tarafından tespit edilmişti. Gezegenin kütlesi Güneş sisteminin gaz devi olan Jüpiter'in on iki ila on sekiz katı. B H S bin iki yüz elli altı b bu yüzden Süper Jüpiter diye adlandırılıyor. Bu arada James Webb teleskobu, gezegen atmosferinin silikat parçalarından oluştuğunu da belirledi. Silikat, insanların genellikle yapı bileşenleri olarak kullandığı cam, çimento, tuğla gibi maddelerde yer alan bir çeşit tuz. B H S bin iki yüz elli altı b'nin atmosferindeki silikat parçacıklarının küçük tanecikler veya ince beneklerden oluştuğu bildirildi. Araştırmacılar, bulutların içinde dönüş halinde olan silikat parçacıklarının belirli zamanlarda çok ağırlaştığını ve yağmur yağdırdığını tahmin ediyor. Bulguları özetleyen bir makale, kısa süre içinde hakemli bilimsel dergi The Astrophysical Journal Letters'da yayımlanacak. Makalenin yazarlarından, California Cruz Üniversitesi'nden Andrew Skimmer, James Webb Teleskobu'nun büyük bir başarıya imza attığını söylüyor. Başka hiçbir teleskop, tek bir hedefte aynı anda bu kadar çok özelliği belirleyemedi.